Masmavi üç Mutfak'ta hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün çok istek alan bir tarifle sizlerleyim. Narlı cheesecake yapacağız. Bu görmüş olduğunuz muhteşem güzellikte labne de kullanmadım. Muhteşem diyorum. Narın nasıl kolay temizleneceğini ve birçok püf noktasını videomda görebilirsiniz. Hemen bir gösterip başlıyorum. İyi seyirler dilerim. İlk olarak kalıbımıza yağlı kağıdımızı geçirerek başlayalım. Ben şöyle bir tane yağlı kağıdın kenarlarını kestim. Yani kalıbın duvarlarını yapabilmek için. Altta kalan kısmı da alt tabana bu şekilde sabitleyerek bitirelim. Alt tabanı yağlı kağıt geçirdik. Şimdi kenar duvarlarını, biraz tereyağımız var biliyorsunuz, onu bisküvi için kullanacağız. O tereyağından biraz fırçaya batırıyorum ve kenarlarını yağlıyorum. Buradaki yağlamayı kabaca yapabilirsiniz. Tek sebebi yapışkan görevi görsün diye. Çünkü kenarlarına yağlı kağıt yapıştıracağımız için hani böyle biraz yağ sürerseniz şak diye yapışıyor. Daha önce kesmiş olduğumuz, bakın bu yuvarlak kağıtlarımızın şöyle içe doğru kıvrılır bir tarafı. Siz onu tam tersinden gelecek şekilde duvarlara yapıştırınca bakın hiçbir sorun olmadan yapıştırabiliyorsunuz. Hemen biraz daha yağlıyorum güzel yapışması için ve diğer kesmiş olduğum, e, yağlı kağıdımızı da yapıştırarak bitiriyorum. Burayı özellikle atlamadım. E, çünkü bazen bu ça-, bu tarz detayları çok soruyorsunuz. Yağlı kağıdı nasıl geçirdiniz? Alt tabanı nasıl geçirdiniz? Bir de idareli kullanalım. Bir tane yağlı kağıt yeterli. Bakın şurada bir açık yerimiz kaldı. Oraya yapışır tabii ki. Orayı öyle bırakmayalım. Onu da ne yaptım? Şöyle kıyısına köşesine bir baktım. Bakın burada birazcık kulağı var. Böyle uzunca bir kağıt kalmış. Onu makasla kestim ve şöyle göz kararı yapıştırarak bitirdim. Yani oraya da minik bir yama yaparak bitiriyoruz. Ve her zaman tutkal görevini de elimizin altındaki yağımız görüyor. Kestim, yapıştırdım. O kenarındaki fazlalığı da keserek bitiriyorum. Şu anda kalıbımızı hayır, hazırladık. Kullandığım kalıp yirmi altı santimlik bir kalıptır. Onu da belirteyim. Kalıbımız hazır. Kalıbımızı hazırladıktan sonra şöyle bir alufolyeyi iki kat keselim. Çünkü suda pişireceğiz sevgili arkadaşlarım. Cheesecake'imiz suda pişecek. E, dolayısıyla suyun temas etmemesi için böyle, e, alufolye ile tamamen alt tabanını güzelce kapatın. Ben biraz bol kullanmış olabilirim. Siz daha, e, az bir alufolye ile de bu işlemi yapabilirsiniz. Önemli olan altın tam kapanmış olması, suyun hiçbir şekilde içine temas etmeyecek olmasıdır. Kalıbımızın her tarafını bitirdik, hazırladık. Şimdi kenara alabiliriz. Sanıyorum hiçbir ayrıntıyı atlamadan size gösterdim.
Cheesecake kalıbımız hazır. Şimdi tabanı için bisküvilerimizi yapmaya başlayabiliriz. Toplam olarak iki yüz elli gram pötibör bisküvi kullanıyorum. Burçak bisküvi de kullanabilirsiniz. E, bisküvileri bir robottan veya böyle benim gibi bir manuel el blenderından, e, geçirerek un ufak yapabilirsiniz. Hiç ikisi de mi yok? Bir sağlam bir poşete doldurun. Oklavayla vura vura ezin. Yine hiçbir şey olmaz. Mutfakta çareler tükenmez. Ben de elimde böyle minik bir el blenderıyla, e, bisküvilerin hepsini un ufak yapana kadar, e, çekip ayrı bir kaseye alıyorum. Bu kıvama getirmiş olmanız kafi. Toplam iki yüz elli gram pötibör bisküvi kullandım. Tekrar onu da belirteyim. Tüm bisküvileri aynı işlemle yaparak bitiriyorum. Az önce kalıbımızın kenarını yağladığımız yağımız vardı. Toplam yüz yirmi beş gram. yüz yirmi beş gram erimiş tereyağımızı da döküp güzelce karıştırıyoruz. Tabii ki margarin de kullanabilirsiniz. Ama her zaman söylediğim gibi lezzetli olmasını istiyorsanız tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Tereyağımızı ekledik, güzelce bir harmanlayalım. Yani yağın her tarafa, e, bulaşmasını sağlayalım. Cheesecake'imizin tabanını bu şekilde hazırlamış oluyoruz. Karıştırdım, tabanımız hazır. Kalıbımızı da zaten biraz önce hazırlamıştık. Şimdi kalıbımızın içerisine tereyağı ve bisküvili karışımımızı dökelim. Onu da güzelce düzeltip sabitleyelim. Ben yine burayı hiç atlamadım. Ee, sizler için hızlı çekimle gösteriyorum. Bu arada ben bir açıklama yapmak isterim. Ee, birçok izleyicim, e, bu tarz hızlı çekimlerdeki çalışma anının çok faydalı olduğunu söylüyor. Bugün videomu her ne kadar böyle seri bir şekilde de yapsam uzun oldu. İnşallah sıkılmadan da izliyorsunuzdur. Bir bardak aldım. Alt tabanı düz olması lazım. Sıkı sıkı basarak tabanı bitirdim. Yani oldukça bütün gücünüzle basın ki tabanı böyle sert olsun, tam, e, yapışmış olsun. Bardakla da sabitledik. Alt tabanımızı yerleştirdik, bitirdik. Yani bu işlemi yapmanız çok kısa süren bir işlemdir. Bardağa basarken kenardan bisküviler biraz çıkmış olabilir. Onu da spatulanızla şöyle bir düzeltirseniz, e, şık bir görünüm olacaktır. Tabanı hazırladık. Hemen bunu buzdolabına alalım. Buzdolabında beklerken biz de cheesecake harcımızı hazırlayalım. Cheesecake harcımız için gerekli malzemeler: altı yüz gram süzme yoğurt. Yani bu defa ma-, labne kullanmadım. Ee, sevgili arkadaşlarım, süzme yoğurtla tam kesin sonuç alırsınız. Çünkü bazı labnelerin, e, işlenmesi farklı, lezzeti farklı, tuzu çok fazla oluyor. E, bugün sizlerden gelen istek üzerine, e, süzme yoğurtla yapıyorum. altı yüz gram süzme yoğurt, üç tane yumurta, bir su bardağı şeker, bir paket vanilya şekeri, Şöyle bir yemek kaşığı dolusu nişasta. Ben mısır nişastası kullandım. Buğday da olur. Ve bir pakette süt kremamızı ekleyelim. Harcımızın bütün malzemeleri bu. Ben Almanya'da biliyorsunuz biraz akışkan, Türkiye'dekiler daha koyu kıvamlı, hiç fark etmez. Siz yine bir paket iki yüz gramlık bir süt kremasını ekleyin. Bir tane limonumuz var. Limonumuzun bütün kabuğunu, yani komple tüm kabuğunu harcımıza rendeleyelim. Ve o bir tane limonun da suyunu sıkalım. Hemen ikiye kestim ve ikisinin de yani bir tam limonun suyunu sıkıyorum. Burada da size tam sağlıklı bir tarif verebilmek için suyunu sıktım ve bakın tek tek de bir yemek kaşığıyla ilave ediyorum. Toplam altı yemek kaşığı limon suyu yaptı. Çünkü biliyorsunuz bazı limon suyunda üç kaşık çıkar, bazısında iki, bazısında gördüğünüz gibi altı yemek kaşığı. Yani bu tarife altı yemek kaşığı limon suyunu da ekleyip karıştırmaya başlayalım. Mikserde kullanmıyoruz. Ee, ama e, inanın ki böyle bir cheesecake hiçbir yerde yiyemezsiniz diyorum. Hemen şöyle bir kabaca spatula ile karıştırdım ve tel çırpacakla pürüzsüz bir hale getirdim. Arzu ederseniz burada mikserde kullanabilirsiniz. Ama ben kullanmadım. Tel çırpacakla da gayet güzel bir şekilde pürüzsüz bir hale getirmiştim. Şu anda cheesecake harcımız hazır. Gördüğünüz gibi hiçbir topak, hiçbir pürüz, hiçbir şey kalmadı. Daha önce hazırlayıp dolaba aldığımız e, tabana, yani bisküvili tabana hazırladığımız cheesecake harcımızı komple dökelim. Ve hemen fırına verebiliriz. Şöyle bir fırın tepsisinin içerisine oturtturuyorum. Ve fırın tepsinizin içerisine de bir santim olacak şekilde suyu ekleyin ve pişmeye bırakalım. yüz seksen derecede bir saat. Cheesecake'imiz pişerken biz de narımızı temizleyebiliriz. İki tane nar kullanıyorum e, tarifimde. Hemen size sevgili arkadaşlarım pratik bir temizleme yöntem-, yöntemini de göstermek isterim. Şöyle narı bir ortadan kesin ve onu böyle elinizle açın. Yani bıçakla keserek değil de elinizle böyle mümkün olduğunca benim yaptığım gibi biraz gücünüzü kullanarak açın. Açtıktan sonra bakın o beyaz kısımlara da birer çizik atın. Yaklaşık üç santim diyebilirim. Çizikleri attınız mı? Şimdi elinizle birazcık gevşetin. Yani şöyle sağa sola biraz dikkatlice açın. Şimdi temizlemeye başlayabilirsiniz. Büyük bir kase alıyoruz. Narı da avucumuzun içine ters çeviriyoruz. Bir oklava yardımıyla böyle kafasına kafasına vurarak narları temizliyoruz. Yani bu kadar kolay. Aslında burada birine teşekkür etmem lazım. Benim evimde çok sevdiğim bir yardımcım var. Bir gün nar temizliyorum. Dedi Selvi abla o öyle olmaz, şöyle yap. Dedim o zaman ben bunu YouTube'da da anlatayım. Ben bilmiyorsam bu tekniği eminim bilmeyenler de vardır. Şöyle bir ortadan kesiyoruz. Kenarlarını boşluyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım, böyle bir pratik yöntem olamaz. Yani ben bunu aparatla yapardım şimdiye kadar ama bu dünyanın bütün aparatlarına bedel bir teknik.
Hemen oklavayla vuruyoruz. Bakın ters çeviriyorum. İçinde bir tane bile nar kalmıyor. Gördüğünüz gibi müthiş bir şey. Narları temizledikten sonra şöyle elimle de o içerisindeki beyaz kabuklar düşüyor tabii ki doğal olarak. Onları da içerisinden böyle seçerek temizleyin. Yoksa sosunuza acı bir tat verir, hem de görünüm olarak hoş olmaz. Hepsini temizledim, ayıkladım. Narımız hazır. Ben burada yine size ölçü vermek istiyorum. üç su bardağı nar. Kullandığım su bardağından üç su bardağı narı tenceremizin içine alalım. Çünkü az önce de belirttiğim gibi bazı nar vardır az çıkar, bazı çok çıkar. Ben sağlıklı bir tarif verebilmek için hepsini de ölçerek veriyorum sizlere. üç su bardağı narı tencereye alıyorum. Artanları da hemen tabağa doldurup kaşıklayıp yiyebilirsiniz. Narımızı temizledik, tenceremize aldık. Bu sosumuz için gerekli olan narımız. Şimdi sevgili arkadaşlarım, içerisine iki yemek kaşığı kadar şeker ilave edebilirsiniz. Ama siz çok ekşi seviyorsanız hiç şeker eklemeseniz de olur veya bir yemek kaşığı da yeter. Ama iki yemek kaşığı tam güzel denk düştü. Ee, nar biraz mayhoştu. Güzel bir denge kurdu. Şekerli bir şekilde şöyle beklemeye alalım. Zaten cheesecake'imiz de fırında pişiyor. Daha sonra sosumuzu yapmak için iki tatlı kaşığı nişastanın içerisine yine çeyrek çay bardağı kadar su ekleyip güzelce açalım. Kontrollü bir şekilde yapacağız sosumuzu. Bunu da hazırlıyorum ki sonra size yapılış aşamasında da püf noktasıyla bildireceğim. iki tatlı kaşığı nişasta, çeyrek çay bardağı suyu karıştırıp hazırladık. Tam bir saat geçti. yüz seksen derecede cheesecake'imiz fırından pişti ve çıkarıyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım, suda pişirdiğimiz için birincisi kızarmadı. İkincisi hiçbir çatlak olmadı. Biliyorsunuz en büyük sorununuz, çok yorum alıyorum, cheesecake'im neden çatlıyor? Bu sistemle pişirirseniz Allah'ın izniyle çatlama, kızarma hiçbir şey olmaz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadan da fırından çıkardım. Hemen şöyle altındaki alufolyeyi bir çekiyorum ki daha çabuk soğusun, diğer işlerimize başlayalım diye. Cheesecake'imiz bitti. Onu şöyle bir kenara birazcık soğuması için bırakalım. Şöyle size bir yakından da gösteriyorum, hiçbir çatlak olmadığını görmeniz için. Cheesecake'imiz soğarken biz de sosumuzu yapmaya başlayalım. Biliyorsunuz şekerle birlikte hazırlamıştık. Nar böyle rengini iyice versin diye. İçerisine bir su bardağı su, bir de şöyle çeyrek su bardağı su ilave edip güzelce karıştıralım. Burada nar suyu da ekleyebilirsiniz. Ben temin edemediğim için suyla yaptım ama nar suyu da olur.
Şöyle bir karıştırıp şekerine, tadına, tuzuna bakın. Sonra ocakta kaynamaya bırakın. Kaynamaya başladıktan sonra bakın sevgili arkadaşlarım, kontrollü bir şekilde kıvam vereceğiz. Bu ne demek oluyor? Yani daha önce hazırladığımız nişastalı karışımımızı çok az az ekleyip kıvamını verin. Yani birden dökmeyin. Bakın biraz döküyorum, tekrar döküyorum ve kontrol ediyorum kıvamı nasıl diye. Çünkü çok sert olmasın, çok akışkan da olmasın. Kontrollü bir şekilde ekledim. Bildiğimiz bir puding kıvamına gelmişse, böyle güzel güzel koyulaşmışsa tam istediğimiz kıvam demektir. Şöyle size göstereyim. Bir taşımda kaynatalım. Şu anda sosumuzun kıvamı mükemmel. Hemen ocaktan indirebiliriz. Ocaktan aldım. Soğumuş olan, yani hafif ılıktı. Cheesecake'in üzerine narlı sosumuzu dökelim. Hepsini güzelce tabii hiçbir şey bırakmadan sıyırdık. Şöyle bir tahta kaşığımızla da sağını solunu düzeltelim. Ee, gerçekten tam da mevsimi ki e, sevgili arkadaşlarım mükemmel bir cheesecake oldu. Keşke YouTube'dan sizlere de böyle lezzetini de tattırabilsek. Ee, gerçekten çok çok güzel bir lezzet. Şöyle bir düzelttim tahta kaşıkla. Yine de bir sağa sola sallayarak iyice bir narların tam sabitleşmesini sağlayıp tamamen soğuması için soğuk bir ortama veya buzdolabına almanızı tavsiye ederim. Hatta bir gece bekletirseniz daha güzel olur. Benim vaktim yoktu. Bir iki saat buzdolabında dinlendirmeye alıyorum. Ve cheesecake'imiz iki saat buzdolabına dinlenmeye gidiyor. iki saat sonra buzdolabından çıkardım. Biliyorsunuz böyle hem altını hem kenarlarını yağlı kağıt sarmıştık en başta. Şimdi onun ne kadar size büyük bir kolaylık sağlayacağını görebilirsiniz. Şöyle bir açın. O sardığımız kenarları çok dikkatlice çekin ve görüyorsunuz hiçbir yapışma, hiçbir kopma, hiçbir şey olmuyor. Yani en başta yapacağımız minik bir uygulamayla çok kolay ve güzel görünümlü bir cheesecake yapabiliriz. O yamayı da bakın sonradan yamalamıştım biliyorsunuz, nasıl işlevini güzel bir şekilde görmüş. Şu anda cheesecake'i çıkardım. Hemen bir servis tabağına alıyorum ve cheesecake'imiz sunum için hazır. Tabii ben burada bu sunumda size böyle detaylı göstermek istiyorum. Nasıl güzel bir kenarlarının kızarmadığını, hiç çatlamadığını, üzerinin sosunun ne kadar güzel bir kıvamda olduğunu hemen bir dilim aldım sevgili arkadaşlarım. Yakından da göstermek isterim. Süzme yoğurtla yaptık. Öyle labne, kaymak çok farklı e, ürünler kullanmadık. Bir paket krema ve süzme yoğurdumuzla e, cheesecake'imiz hazır. Ve hemen büyük bir zevkle doku testine geçiyorum. Doku testinde de birçok şey anlatacağım size.
Çok güzel kıvamı olan bir cheesecake önemlidir. Yani kıvam sizin için e, hem yüzeyinin sosunun hem cheesecake'in hem bisküvilerin, yani bisküviler böyle hamur gibi olmamalı. Aradaki cheesecake harcınız çok sert olmamalı. Böyle hafif hafif bir yumuşaklığı, hoşluğu olmalı. Görüyorsunuz mikserde kullanmadık. Ona rağmen içindeki kıvam muhteşemdi. Sevgili arkadaşlarım, süzme yoğurtla yaptım. Biliyorsunuz ben Almanya'da ve Türkiye'deki bütün malzemeleri çok iyi hakimim. Yani Almanya'da Quark'la da yapabilirsiniz. Labne ile, Frischkäse ile de yapabilirsiniz. Türkiye'deki arkadaşlarım, ben bildiğiniz çok da e, normal bir süzme yoğurtla yaptım. Öyle fantastik bir marka falan almadım. Sonuç tek kelimeyle mükemmeldi. Hatta Quark'tan bir kat daha lezzetli oldu diyebilirim, Almanya'nın meşhur Quark'ından. Yani hiç korkmayın, onunla olmaz, bununla olmaz diyorlar ya, hani bunu denemeyin, Almanya'nınki farklı, alakası yok. E, normal bildiğimiz, bilmiyorum market ismi versem mi bilemiyorum ama A yüz birden aldığım bir süzme yoğurtla yaptım. Ee, hemen bunu da parantez içerisinde belirteyim ve çok mutluyum her iki ülkenin de malzemeleri hakkında bilgi verebildiğim için. Şimdiden yapacak tüm arkadaşlarıma afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Tekrar yeni videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.